Son zamanlarda fiyat performans ürünleriyle kafayı bozduğum için bu soru çok hoşuma gitti. Şu an kullandığım ürün Golden Rose'un stick fondöteni. Sürüp süngerle dağıtıyorum. Ben kendimden bir ton açık fondöten kullanmayı daha çok seviyorum. Hem kapatıcılığı yüksek hem de güzel bir dokusu var. Fiyatları ekrana yazacağım. Hatta Instagram'da link de oluştururum. Sonra bahsetmek istediğim ürün Beaulis'in krem allığı. Açamadım. Hem aşırı doğal duruyor hem de sadece allık olarak değil de böyle yüzümü renklendirmek istediğimde göz kapaklarıma ve burnumun ucuna, hatta böyle tek tonlu bir makyaj istediğimde dudağıma bile sürüyorum bu krem allığı. İnanılmaz güzel. Bunu da bir aplikatör kullanmadan ellerimle dağıtarak kullanıyorum ben. Böyle çok doğal şeftali tonlarında bir renk veriyor. Ürünlerin renk kodlarını da yorumlara yazacağım. Eyeliner olarak yine Beaulis kullanıyorum. Bu Indie Galaxy serisinin eyeliner'ı ama bütün eyelinerları aynı kalitede ve e, gayet güzel. Bütün gün dayanıyor ve fiyatları da uygun. Eyeliner'ı hangi tarzda çekmek istersem isteyeyim, hani uyum sağlıyor. Gerçekten güzel bir eyeliner. Rimel olarak yine Beaulis'in Fake It Till You Make It rimelini çok seviyorum. Bu rimeli daha önce videoya aldığımda çok kötü yorumlar gelmişti. Çok akıyor falan filan diye ama ben hiç böyle bir şey yaşamadım. Tek kat sürüyorum ve böyle duruyor. Günlük makyajımda burun kontürü uygulamıyorum ama bu bir milyoncudan aldığım beyaz kapatıcıyı buruna highlight eklemek için kullanıyorum. Bu da on lira falandı sanırım. Gayet uygun. Ben aydınlatıcıyı burunda abartmayı seviyorum. Ruj olarak da Beaulis'in normal krem rujlarından gayet memnunum. Şu an dudağımda o var. Bunun da rengini yorumlara yazacağım. Belki daha uygun fiyatlı ürünler mutlaka tabii ki vardır ama benim bu makyajı yaptığım ve fiyatını uygun bulduğum ürünler bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. İşinize yarar bilgiler vermişimdir. Hepinizi çok öpüyorum.